Geçen bir e, soru sordu gençler. O arkadaşlarıyla tartışıyorlar. Bayağı bir tartışma konusu olmuş, bana geldi. Hocam sınavları kim hazırlıyor diye. Çünkü şöyle bir şey var. Şunu da tartıştık. Hani Ö S Y M sınavı, üniversite sınavını hazırlarken işte kırk günlük kampa giriyorlar. Orada kaç kimse artık yazanlar, basanlar, yazanları bilmiyoruz da e, içerideki kişiler dışarı çıkmıyor ama K P S S'de böyle bir haber görmüyoruz ya da diğer sınavlarda YÖKDİL, bilmem ne, Ö B B, B B B ne sınavı varsa. Şimdi arkadaşlar öncelikle Türkiye'de sınavlarının kimin hazırladığını bilmiyoruz. Bilmememiz de gerekiyor. Ha, bazı açıklamalar falan duyuyorsunuz. Sallamadır onlar. Ya niye sınavı kimin hazırladığını söylesinler ki? Geçmişte ne sıkıntılar olduğunu gördünüz değil mi? Açın internetten bakın yaşı yetmeyenler. Çok da uzun değil yani, bir dokuz on sene önceki olaylar. Yani bunlar olmasın diye sınavları kimin hazırladığını kimsenin bilmemesi gerekiyor. Bu burada ben de olabilirim, Nevşehir'indeki Mustafa Hoca da olabilir, Antalya'daki Ayşe Hoca da olabilir. Sınavları herkes hazırlayabilir. O yüzden bu tür şeylere takılmayın. Yani öyle bir şey yok. Hani TÜBİTAK hazırlayacak. TÜBİTAK işi gücü yok, sınav hazırlayacak sana. Yani bütün bilimi Mars'a gittik. Teknoloji on numara. Hadi oturun da şunlara sınav hazırlayın. Yok baba ya. Bilmiyoruz yani. Bilmek de gerekmiyor. Ama böyle şeyleri tabii konuşmak çok eğlenceli oluyor canım. Arada da kafa dağıtmak lazım. Bulunduğumuz yerin esprisini yapacağız ki biraz daha ciddiyeti yumuşatalım.